Selam arkadaşlar, ben Furkan, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte böyle bir ekranı nasıl yapacağınızı anlatacağım. Öncelikle Planchet indirmeniz lazım. Plan ee, istediğiniz bir kategoriye tıklıyoruz, ara diyoruz. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela Brawl Stars hayranı mısınız? Ee, Brawl Stars diyorsunuz ve burada bunların istediğiniz bir tanesini, evet bunların istediğiniz bir tanesini şuraya tıklıyoruz. Ondan sonra şuraya tıklıyoruz. Görüntülü indiriyoruz. Gerçi ben de bu indirildi. Ondan sonra çıkma e, galeri diyoruz. Bu diyoruz. Daha fazla diyoruz. Burada duvar kağıdı olarak ayarla diyor. Buraya tıklıyoruz. Şimdi kilit ekrana dersek arkadaşlar sadece şurada çıkacak. Ana ekran ve kilit ekran dersek hemen kilit ekranda hem ana sayfada, ana sayfa deyince tek ana sayfada, kilit ekranda olmayacak. Biz ıı, kilit ekranı artık siz hangisini isterseniz kilit ekranı, vay anasını. Neyse, kilit ekranı diyoruz ve gördüğünüz gibi burada bu bu olacak diyor. Basıyorsunuz. Bundan sonra bakın kapatıyoruz ve gördüğünüz gibi bu çıkıyor. Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarz video için video like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.